İçime uhde olan bir kitap var. Mesela bazı kitaplar vardır, İnsanda böyle ayrı bir şey bırakır, lezzet bırakır. Bunlardan biri de mesela İbn-i Teymiye'nin Es-Sarimul Meslul kitabı, yine İbn-i Kayyım'ın Şeytanın Tuzakları kitabı. Ben Allah izin verirse, tabi bizim tarih derslerimiz devam edecek gene Allah'ın izniyle. Yani mescidimiz açık olmadığı için o ambiyansı yakalamak gerekiyor. Bundan dolayı tarih derslerine hem hutbede hem de normal genel sohbet olarak devam ediyorduk. Tarih derslerinin bazı kısımları vardı ki sahabelerin hayatlarına daha çok değindiğimiz hutbeler kısmından. Genel dersten de öyle bir geleceğiz ki ikisini birleştireceğiz. Artık hutbelerle devam edeceğiz veya kalan yeri genel derslerle devam ettireceğiz. Şimdi ben Allah izin verir, nefes kuvvet verirse şeytanın tuzakları ve kurtulma yolları. Bu da olması gereken derslerden biri diye düşünüyorum. Yani hiç değilse kendim için böyle düşünüyorum. Çünkü söylediklerimiz ve bütün nasihatlarımız, vereceğimiz nakiller, bilgiler önce kendimiz içindir, kendi ıslahımız içindir. Ve bu kitabın da kalbin ıslahı için çok önemli bir yeri var. Şimdi bunu Neda Yayınları çok güzel bir çalışmayla bunu sunmuş insanlara, Türkçe'ye kazandırmış. Tabii ben ileride tercümanın bazı yerlerde açıklama yaptığı, yani İbn-i Kayyım'ın kitabını veya İbn-i Kayyım'ı iyi okuyan biriyseniz onun sözlerinin başka sözlerle kıyaslanamayacak kadar ayrı olduğunu görürsünüz. Kitabın ortasında, başında, sonunda 3-5 yerde tercüman kendi bazı yerlerde açıklama yapma gereği duymuş ve bunu hissediyorsunuz, görüyorsunuz. Ben oralara değineceğim. İbn-i Kayyım malum olduğu üzere İbn-i Teymiye'nin en meşhur öğrencilerinden biridir. Yani nam yapmış olarak diyeyim. En meşhur öğrencilerinden biridir. İbn-i Kayyım'da şöyle bir güzellik vardır arkadaşlar. Meseleyi anlatırken eğer nereden etkilenmiş veya nereden istidlal yapmak istiyorsa bütün delilleri o ferasetiyle beraber derleyerek, toplayarak sizin önünüze sonucunu da sunarak tabiri caizse kılıçla hükmü belirler, şöyledir veya böyledir der. İstisnalar kaideyi bozmaz. Yani genel itibariyle İbn-i Kayyım'ın sunuş şekli budur. İbn-i Teymiye ise sunuş şeklinde genel itibariyle ucu açık bırakmıştır. Peki bu İbn-i Kayyım'ın ondan daha mı alim olmasını gerektiriyor? İbn-i Kayyım'ın kitaplarını okuduğunuz zaman kitaplarının, ikisinin kitaplarının zahirinden anladığınız İbn-i Kayyım'ın daha işe yumuşak ve ferasetli, daha açıklayıcı olduğunu görüyorsunuz. İbn-i Teymiye'nin ise sanki şöyle oluyor İbn-i Teymiye'de. Hani her şeyi o kadar çok biliyor ki fetva sorulduğu zaman evet işte şunu şuradan şuraya koymak caiz değildir deyip İşin sonucuyla size direkt cevap veriyor. O zaman biz şöyle diyelim. İbn-i Kayyım aslında İbn-i Teymiye'nin şerhidir. Yani İbn-i Teymiye meseleyi o kadar anlamış. Hani bazen kimde ne bilgi varsa o bilgi sahipleri de böyle yapar. Mesela bizde de oluyor. Bizim kendimize göre bildiğimiz bir mesele bize sorulduğunda hayır o caiz değildir deriz. Ama bazen karşı taraf senin ne demek istediğini anlamaz. Ona açıklama yapmak gerekir ama siz o konuyu defaatle işlediğiniz ve defaatle okuduğunuz için sanki herkes sizin gibi anlayacakmış gibi cevap veriyorsunuz. Oysa ki bu hatadır aslında. Yani bu bir hatadır. Kısadan cevap vermek. Meseleyi özünden, temelinden getirip iyice açmak daha yerinde bir şeydir. Bu kısa ve öz kelimeler Resulullah'a aitti aslında. Hani o bana kısa ve öz kelimeler verildi. Kısa bir şey söylerdi, öz bir şey söylerdi ve o özden çok şeyler anlaşılabilirdi. Ama bizler öyle değiliz. Sonuçta o Allah'ın kendisine vahyettiği bir Resul'dü. Allah Azze ve Celle'nin izni olmadıkça o insanlara kendi hevasından, hevesinden bir hüküm belirlemezdi. Şimdi İbn-i Teymiye'yi o zaman ki bugünün ihtilaf söz konusu olan İbn-i Teymiye de bu tür fetvalarından dolayı ihtilaf söz konusu olmuştur. Yani Cehmisi de oradan delil getiriyor, Mürci de oradan delil getiriyor, Tevhid ehli de oradan delil getiriyor, Harici de oradan delil getiriyor. Yani siz mesela İbn-i Teymiye'nin kabirlerle ilgili fetvalarına baktığınız zaman çok çelişik fetvalar görürsünüz. Ama İbn-i Kayyım öyle değildir. İbn-i Kayyım işi en güzel şekilde toparlar, derler, bütün meyveleri sizin önünüze sunar. Der ki olgunlaşmış olan budur, al sen bu olgunluğu ye der. Ama İbn-i Teymiye'nin sunumunda bunu göremezsiniz arkadaşlar. Yani İbn-i Teymiye'yi de okumuş biri olarak, İbn-i Kayyım'ı da okumuş biri olarak benim genelde çıkardığım kanı budur. Allah en iyisini bilir. İbn-i Kayyım'ın Şeytanın Hileleri kitabında insana vermiş olduğu lezzet, yani belki bugün bir tanıtım yapacağız, sonra derse geçeceğiz ama derse giriş yapamayacağız yani. İbn-i Kayyım Allah'la sevgisini o kadar güçlü tutan ve sizi Allah'ın sevgisinde kemal dereceye çıkarmasını o kadar iyi beceriyor ki arkadaşlar, kardeşler. Yani İbn-i Kayyım'ı okuduğunuz zaman, İbn-i Kayyım'ın kitaplarını okuduğunuz zaman İbn-i Kayyım'a dua etmemek de yani elde değildir. Ben bu kitabı okurken, diğer kitaplarını okurken hep demişimdir, Allah ona rahmet etsin, Allah sana rahmet etsin, sen ne kadar güzel bir insansın, ne kadar güzel bir alimsin. Çünkü sizi öyle bir işliyor ki kardeşler, kalbinizi öyle bir işliyor ki, Allah sevgisini öyle bir işliyor ki size. Yani dünya size muhalefet etse fark etmez. Dünya size işkence etse fark etmez.
O kadar güzel bir sevgi empoze ediyor ki Allah'la olan irtibatınızı. İşte takva, ihlas insanda bu tür kitapları okuduğu zaman oluşabiliyor. Benim size de şiddetle tavsiyem İbn-i Kayyım'ın özellikle Şeytanın Hileleri kitabını mutlaka ve mutlaka okumanız. Gerçekten kendinizde birçok hata görecek, birçok eksiklik göreceksiniz okuduğunuz zaman. Yani kalbin mesela girişe hemen şöyle bir örneğini vereyim. Kalbi o kadar güzel tarifle tariflendiriyor ki, diyor ki kalp bedende bir hükümdardır. Şu güzel tarife bir bakın. Kalp bedende bir hükümdardır. Gözler onun ajanıdır. Neyi getirir, neyi görürse, kalbe neyi iletirse istihbarat olarak hükümdar onunla amel eder. Uzuvlar da diyor onun ordusudur. Kalp hükümdardır. Uzuvlar onun ordusudur, askeridir. Göz onun ajanıdır, istihbaratıdır. İstihbarat neyi görür, neyi haberini alır, ona getirirse hükümdar onunla amel eder. Ve askerlerine, ordularına ona göre emir verir. Eğer hükümdar gözlerin getirmiş olduğu haramla zulüm ve fıska bulaşmışsa zalim bir hükümdardır, zalim bir kalptir. Fısk sahibi bir kalptir, hükümdardır. Eğer salih insanlarla oturup onlarla görüşmüş, güzel olanları görmüş ve onu iletmişse hükümdar salih bir hükümdardır, salih bir kalptir. Ve uzuvlar ona göre hareket eder. İşte diyor eğer bedendeki hükümdarını sağlam tutarsan, gözler iyi istihbarat getirirse ordu ona göre hareket eder. Zalimse zalimlik yapar. Zalimse zalimce konuşur, zulmeder, zulüm sözleri sarf edilir. Eğer salihse salih sözler sarf edilir ve salih ameller işlenir. İşte İbn-i Kayyım'ın kitabın başlangıcında ilk yaptığı tarif bu. Bundan sonra diyor ki şimdi size kalbin üç hasletinden bahsedeceğim. 1. Selim kalp. 2. Ölü kalp. 3. Hastalıklı kalp. Eğer siz selim kalp sahibi olmak istiyorsanız şöyle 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 olacak. Ölü kalp olmasını istiyorsanız şu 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 ameller sizin kalbinizi öldürecek. Hastalıklı kalp meydana getirmek istiyorsanız sizin şu amelleriniz de hastalıklı bir kalp bedene sokacak ve bütün bedeni tesir altına alacak. İnşallah İbn-i Kayyım'ın bu dersine başlarken daha detaylı böyle kitabı olduğu gibi size aktarabildiğim kadar aktaracağım Allah'ın izniyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.